Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Çok çılgın bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte böyle bir oyun oynayacak. Ee, bu renkleri, renkler diyor size. Renkleri bulamazsanız aşağı düşüyorsunuz. Renkleri bulursanız böyle kurtuluyorsunuz. Şimdi oyun başlamadı. Oyun başlayacak şimdi. Birazdan şimdi ben bunun videosunu neden çekmeyeyim dedim. Şimdi hemen şimdi ben burada oynayacağız. Biraz adam düşecek buradan. Umarım burada düşer yani. Pembe pembe pembe. Evet düştü. Ee, uçtu ya. Evet, zıplaya zıplaya gidiyor. Game over. Oğlum bu ne lan? Hedefsin lan. Şimdi ben kazanacağım, ben orada olacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi yeni gelen açılacak. Wait for şimdi o dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir ve oyun başladı. Ee, şimdi Core Platform Level Games Mode. Şimdi aha bu çok kolay. Hamza Part. Ee, şimdi bunlar ölsünler bir. Biz bunların işine bakacağız. Ee, orada, burada, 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 burada. Ha. Merhaba, merhaba. Twerkleyeceğim şimdi. Ama twerklemek olmuyor ki. Ee, bravo, bravo. Tamam. Şu anda ben parkur pro parkur player. Twerklemek tamam, bir dakika. Tamam tamam tamam. Bırak. Bu çok dereceli bir video. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Neyse. Aha ben tekte buluyorum. Oğlum gidin. Bakalım kaç tane tam. Baba tekte yapıyor. Herkes buraya geldi. Şimdi ben orada zıplayacağım. Vermişim. Aa, aa, nerede nerede? Tamam tamam burada. Son saniyede buldum. Ee, kızlar takımına. Ee, nerede nerede nerede? Tamam burada. Şu an e, tam harita düştü de biraz insan kaldı. Tamam. Ee, şimdi ben burada tek mi kaldım?
Şu şu şu. Ee, şimdi biraz düştüler mallar. Daha nerede nerede tamam burada. Şimdi bu mallar düştüler bazıları. Biz kaldık. Ah, tamam. Ya pro yıkıyor. Ya zıplama düşeceksin. Aha. Evet burada. On tek kaldım on. Ona. Şu orada. Yazık ya. Yanında doğdum. Yanlış düştü galiba. Nerede nerede? Tamam burada. Ee, şimdi düştü yine. Ya bu abi bu adamda hile var lan. Tamam tamam. Sakin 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 sakin. Nerede nerede tamam. Okey. Sıkıntı yok. Hayır. Oğlum ben orada dans edeceğim yine de. Tamam ben üstünde. Şimdi o bazıları düşmedi ama şu an biraz daha var. Onu zıplayacağım. Evet, tamam. Parkur pro parkur player. Evet ben bu üstünde duruyorum zaten. Git lan. Aha, tamam. Güzel bir oyun. Evet. Sen uçuyorsun lan, bu uçuyor. Bu, bu işi biliyor baba. Bu işi tek de yapıyor. Aha. Bak. Lan! Oğlum o değil miydi lan? İş. Tamam tamam sıkıntı yok. O, o yerde ben dans edeceğim. Ee, zaten üç kişi kalmışız. Ne yapacağız? Ee, umarım ben kazanırım arkadaşlar. Aha, aha nerede nerede? Nerede? Hayır! Ulan ben sizin arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şu an yapmaya çalıştım ama yeni bir part gelecek. Şu an yürüyorum gördüğünüz gibi. Çok üzgünüm be. Çok üzgünüm. Lütfen abone olun. Lan. Lan sesimi duyan var mı? Neyse.